Kalk ıslak terliğe çoraplanmasan değişik. Örümcek adamın yuvasının fotoğrafını kim çekiyor la?
Bırak la beni. Kafir münafık.
Konuşsana la.
Salavat getir lan yeşil cin.
Mübarek örümcek gelmiş.
Spiderman kim lan bu?
Sus lan.
Nenni örümcük nenni. Kalk la örümcek. İki ağ fırlat da kendine gel. Kolundaki ağ deposunu fullledim ha, haberin olsun.
Boynumu tutturmuşsun. Çeviremiyorum.
Kültür fizik hareketleriyle iyileşeceğin. Rahat ol koçum benim. Sabahından oruç, akşamından sporla bir şeyin kalmaz oğlum.
İmana mı geldin lan sen?
He.